Ne izleyelim? 98 yıllık çözülememiş New Orleans baltacısı. Adal yapıyor bu işi.
1918'den başlayarak kabaca 18 aylık bir süre boyunca New Orleans şehri ve çevresi bir seri katil tarafından sarsıldı. Daha sonra bu katile Axeman yani baltacı denilecekti. Karabasan gibi geceleri insanların üzerine çöküyordu. New Orleans'ın gölgelerinde gizleniyor ve sadece geceleri saldırıyordu. Toplamda 12 kişiye
Ya bunları görünce benim aklıma hep şey geliyor. Zamanında benim annemlerin babamların küçüklüğünde annem babam şeyde yaşıyorlarmış küçükken. İkisi de kale çocuğu. Ankara Kalesi'nde yaşıyorlarmış. Ankara Kalesi'nde de bir vampir olayı var. Ankara Kalesi'nin orada bir orman var. Bilen biliyordur. O ormanın içinde gece böyle bir 2-3 kişi mi ne öldürülmüş. Ondan sonra o ormanda vampir olayı diye bir şey çıkmış. Orada vampir var deyip deyip duruyorlarmış. Orada da artık o bulunmuş mu bulunmamış mı hiç bilmiyorlar ama orada bir vampir olayı diye bir muhabbet var. Hatta boynuna mı bir kesik atıyormuş, ne yapıyormuş tam hatırlamıyorum.
saldırdı
Hep aklıma bu geliyor. Anlattım mı? Anlatmışımdır.
ve bu saldırdığı kişilerden 6 tanesi öldü. Katil ise ürpertici bir şekilde sadece kurbanları uyurken onları avlıyordu. Özellikle de etrafta kocaman baltayla evlere girdiği gözükmemesi için ve etrafta dikkat çekmemesi için
Ben söylemiş olabilirim bunu ya.
farklı bir yöntem kullanıyordu.
Zodiac katilini izledik.
Sadece ev sahiplerinin baltalarını kullanarak onları öldürüyordu.
Nasıl yani? Bayağı fantazi yapıyor lan.
Bu kanlarla örtülü baltaları da olay yerinde bırakıp karanlığa karışıyordu. 23 Mayıs 1918'de 4901 Magnolia Caddesi'nde ilk şüpheli Axeman saldırısı gerçekleşti. Catherine ve Joseph Maggio baltayla vahşice katledildi. Bundan sonra bu da yetmezmiş gibi boğazları bir bıçakla kesilmişti. Catherine'in neredeyse kafası gövdesinden ayrılmıştı. Joseph ise birçok ağır darbe almıştı. Bu cesetleri ise Joseph'in kardeşleri buldu. Kardeşleri Joseph'le aynı evde yaşıyorlardı ama gece yaşanan boğuşmaları duymamışlardı.
Bu videodan sonra geçiyoruz oyuna.
Çevrede de kimseyi
Vay Murat abim hoş geldin.
görmemişlerdi. Mutfak kapısının alt kısmı parçalanmıştı. Kapının yanında ise bir balta duruyordu. Evet, bu balta katilin kullandığı baltaydı.
Furkan eyvallah.
Kanlar içindeydi. Özellikle de parmak izlerine bakacak olursanız katili bulması çok kolaydı. Ama sorun şu ki,
Parmak izi de bırakmış.
parmak izi yöntemi çok erken
O 1000 mi 10.000 mi onu? <laughs> Nereden attın ya? Rabia, neşen enerjin daim olsun. Bir de küfürlerini birazcık azaltırsan sevinirim. Sevgiler. Teşekkür ediyorum Rabia. Küfür konusunda seni seviyoruz ha Kordi salak çocuk. <laughs> Küfür konusunda her zaman kendimi tutmaya çalışıyorum. Annem babam da sürekli kızıyor. Akrabalarım da denk geliyor kızıyor. Küfrü Allah'ın izniyle azaltacağız. İnşallah Az küfür edeceğim. Dikkat ediyorum. Zaten önceden çok dikkat ederek düzeltmiştim. Şimdi biraz saldım ama düzeltmem lazım. Doğru, o konuda çok eleştiri alıyorum. Teşekkür ediyorum.
Zamanlarında, emekleme dönemlerindeydi. Kullanılıyordu ama ana metot değildi. Bu yüzden baltalı saldırganı parmak izleriyle bulmak için çabalamadılar.
Nasıl? Nasıl? Bir dakika dur, koptuk koptuk. Dur bakayım. Parmak izi bırakmış.
Bakacak olursanız katili bulması çok kolaydı. Ama sorun şu ki parmak izi yöntemi çok erken zamanlarında, emekleme dönemlerindeydi. Kullanılıyordu ama ana metot değildi. Bu yüzden baltalı saldırganı parmak izleriyle bulmak için çabalamadılar.
Tamam. O zaman da daha parmak izi olayı çok şey yok. Hoş geldin. Evet, RP'ye girince bozuldu yine ya. Abonelik verildi mi? Yok. Aboneliği ben yayın sonrası hediye atacağım. Söz verdiğim arkadaşa. RPO 8. yayınlamış. Hoş geldin kardeşim.
Aradan bir süre geçti. 28 Haziran 1918'de Dorgenois ve Larpe caddelerinin köşesinde başka bir saldırı gerçekleşti. Louis Besumer ve Anna Love ağır şekilde yaralanmıştı. Onları John Zanka adında bir fırıncı sabah teslimatını yaparken buldu. Fırıncı küçük samimi yerleşkede kapı kapı dolaşıp evlere ekmek bırakırken bu vahşeti kucaklamıştı. Polis belirli bir süre fırıncının katil olabileceğini düşünse de daha
Aleykümselam. Bu ne? Fırıncı kinda sus probably self report. Ha.
sonradan John Zanka suçsuz bulundu. Saldırıdan sonra Louis ağır yaralarına rağmen hayatta kaldı. Ama karısı Anna ağır yaralarıyla beraber 7 hafta acı çektikten sonra hayatını kaybetti.
Suspect, evet.
Bu acı dolu günlerinde ise Anna polise gördüğü bilgilerden bahsetti.
Ne görmüş?
Katil beyaz, uzun ve iri bir adamdı. Balta kullanıyordu. Olay yerine gelecek olursak yatak odası kapısının alt paneli kırıktı ve bir kez daha olay yerinde kanlı bir balta bırakılmıştı. Yani katil ilk baltalı cinayetteki katilin aynısıydı. Ama yeterli kanıtın olmamasından dolayı Louis Besumer karısını öldürmekten hapse atıldı. 5 Ağustos 1918'de polisler tarafından açıklanamayan bir ev konumunda Bayan Ed Schneider kocası tarafından öğlen vakti kanlar içinde bulundu. Bayan Ed Schneider hamileydi ve yaralı olsa da hala hayattaydı. Kocası onu hastaneye götürdü ve doktorlar yaraların ölümcül olmadığını ve karısının yaşayacağını belirttiler. Haftalar sonra ise doğum başarıyla gerçekleşti ve tüm dehşet yavaşça yok oldu. Bu sırada evde araştırma yapan polisler evdeki baltanın eksik olduğunu fark ettiler. Fakat bu sefer alt kısmı parçalanmış bir kapı yoktu. Belki de katil hamile bir kadına saldırdığını fark edince onu bırakmıştı ve imzasını atma gereğini de duymamıştı. 5 gün sonra 10 Ağustos 1918'de bildirildiğine göre Tonti ve Gravier Caddesi yakınlarında 80 yaşındaki Joseph Ramono yeğenleri tarafından bulundu.
Aleykümselam.
Kafası ezilmişti ama hala yaşıyordu.
İddiaya göre yeğenleri saldırganı görmüştü ve onu koyu tenli, uzun boylu, kilolu bir adam olarak tanımladılar.
Beyaz da hani.
Joseph Romano ise 2 gün sonra hayatını kaybetti. Tüm bu olaylar yaşanırken de New Orleans gazetesi 1918 yılının Ağustos ayı boyunca katil odaklı gazeteler basmaya başladı. Silahlı halkın geceleri nöbet tuttuğunu ve ev sakinlerinin geceleri sırasıyla nöbetleştiklerini belirtti. Polis kuvvetleri de günlük daha fazla çalışmaya başlamıştı. Bu tam olarak doğru değildi ama katile gözdağı vermek isteniyordu.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bunun da olayı kesin şu. Adamın teki başladı 20 yıl oydu. Öbürü ona özendi, o yaptı. Öbürü ona özendi, o yaptı. Böyle 5 kişilik teşkilat kesin bunlarda bak.
Ve istenilen gözdağı verilmişti. 7 ay boyunca hiçbir saldırı olmadı. Katil tamamen sessizliğe çekildi derken 10 Mart 1919 yılında Cortimiglia ailesi saldırıya uğradı. Rose Cortimiglia kocası Charles'ın sesine uyandı. Kocası baltacı denilen katille dövüşüyordu. Bu kocasının ağır bir şekilde kaybedeceği bir dövüştü. Rose, Charles ve onların küçük kızı baltacı tarafından ağır yaralandı. 2 yaşındaki kızları daha sonradan trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Rose ve Charles ise hayatta kalmayı başardılar.
Ahmet'im hoş geldin.
Ve evet, bu saldırıda kullanılan balta yine evin içerisinde bulunan bir balta tarafından yapılmıştı. Bir süre geçti. 13 Mart
Evet hep karı koca falan ha. Tek saldırdığı bir dayı var herhalde.
1919 tarihinde New Orleans gazetesine bir mektup geldi. Kağıda baltacı tarafından
Arkadaşlar evde balta tutmayın. <laughs>
bir yazı yazılmıştı. Kağıtta şunlar yazıyordu. Saygıdeğer ölümlü, beni asla yakalayamadınız ve yakalayamayacaksınız. Beni hiç görmediniz çünkü ben görünmezim. Dünyanızı çevreleyen eter gibiyim. Ben bir insan değilim ama en sıcak cehennemden bir ruh ve düşmüş bir iblisim. Siz Orleanslılar ve sizin aptal polisleriniz bana baltalı diyor. Benim kim olduğumu araştırmayın. Çünkü gördüğünüzde hiç doğmamış olmayı dileyeceksiniz. Sonra da baltacının gazabını tadacaksınız. Belki beni en kötücül katil olarak tanımlıyorsunuzdur ki evet, en kötücül katil benim. İsteseydim yüzlerce vatandaşı tane tane katledebilirdim. Daha kötüsü olabilirdim. Çünkü
Kardeş belki de bir eve gireceksin, adam seni kesecek, ne biliyorsun?
ölüm meleğiyle yakın bir ilişkim var. Evet, fazla egoist, kibirli bir katil. Bakacak olursak 12 kişiyi uykusunda öldürmeye çalışıyor ama sadece 6 tanesini öldürebiliyor. Bu durum biraz beceriksizlik gibi.
Evet.
Tabii elinde oyuncakmış gibi kurbanlarıyla oynayabilir ve onları belki sağ bırakmak da isteyebilir. Yine de Zodiac katiliyle karşılaştırıldığında aşırı kibirli oluşu ve tutumu onu korkunç bir katil yapmıyor gibi. Zodiac katili polislerle zekası yoluyla dalga geçip parmak izleri
Ya bu Zodiac katili neydi oğlum?
suçluyu bulmanın yaygın olduğu zamanlarda cinayetler işleyen biriydi. Hep polisin gözü önünde oldu ama asla yakalanmadı. Baltacı'ya dönecek olursak, kendisi daha sonralardan atacağı bir mektubunda caz müzikten ne kadar hoşlandığını ve gelecek salı sadece caz müzik dinleyenleri öldürmeyeceğini söyledi.
Bunu bir gazeteye attı ve bu şekilde de istekte bulundu. Ve salı günü tüm şehirde caz müzikler çalmaya başladı. Plaklara erişimi olmayan kişiler
<laughs>
de yakın canlı müzik mekanlarına doluştu. Katil o gece kimseyi öldürmedi. Gerçekten sözünü tuttu. Belki de o gece şehirde bile değildi ve şehir halkıyla dalga geçmek istedi.
Bence bu arada net dalga geçmiş.
Belki de sevdiği tınıların tüm şehirde dağılması ona ayrı bir haz vermiştir.
Abi.
Hiç düşündünüz mü bilmiyorum ama bazen okul zil seslerini ayarladıkları bilgisayara geçip daha sonra da USB ile sevdiğim bir şarkıyı tüm okula dinletmek istemiştim. Yıllarca bu karşı konulmaz istekle yaşadım ama bir okul müdürünün kulağıma asılıp disiplin cezası verecek olması beni frenlemişti. Bu da bir tık aynı hissiyatı veriyor. Bu caz gecesinden sonra aylar geçiyor. Baltacı Boca ve Sarah denen iki farklı kişiye daha saldırıyor. Ama bu iki kişi de hayatta kalmayı başarıyor.
Bu adam öldüremiyor ha, fark ettiniz mi?
Hiçbir delilin elde
Ya da bilerek mi öldürmüyor lan?
edilmediği ve diğer tüm olaylarla olduğu gibi evdeki baltayla yapılan saldırılar bunlar. Fakat 27 Ekim 1919 yılına geldiğimizde baltalının iyice kontrolden çıktığını görebiliyoruz. Esther ve Mike Pepito'nun yaşadığı eve giriyor. Baltalarını kapıp Mike'a saldırmaya başlıyor. Bu sırada saat 1 gibi Esther uyanıyor ve kocasının bağırışlarını duyuyor. İçeri gittiğinde kocasının tamı tamına 18 kere kafasına balta darbesi aldığını görüyor.
Bu bilerek, bence bazılarını bilerek öldürmemiş.
Kocasına saldıran baltalı katilin ta kendisi ama tek başına değil. Yanında biri daha var ama Esther bu iki kişiyi karanlıkta kaçtıkları için tanımlayamıyor. Bu da baltacının son saldırısı oluyor. Tüm bu olaylardan sonra bir daha aynı yöntemle birine saldırmıyor. Ve gazetelere mektuplar gelmiyor. Peki tüm bu noktada ne yaşandı? Burada eski cinayetlerden birine dönelim.
Bu yine aynı muhabbet ya.
Louis Besumer ve karısı Anna'nın saldırısına dönelim.
5-6 kişi.
Çift vahşice yaralanıyor. Louis tüm bunları atlatırken karısı Anna 7 hafta boyunca acı içinde kıvrandıktan sonra hayatını kaybediyor. Bunun üzerine Louis'i katil olarak görüp hapse atıyorlar ama bu sırada Anna'nın itiraf ettiği birçok şey var. Louis aslında bir ajan. Gizli yürüttüğü bir sürü işi var. Büyük ihtimal baltalı katilin amacı kocasını durdurmaktı. Bu yüzden de bu olay başlarına geldi. Kocasının pis işleri onları ölüme yakınlaştırdı. Daha sonra polisin araştırmasına göre Louis'in Yidiş ve Rusça mektuplar yazdığı ortaya çıktı. Tüm mektuplar incelendiğinde Louis'in Alman bir ajan olduğu netleşti. Yine de baltalı katil profiline uymuyordu. Bu yüzden de Louis Besumer'ı serbest bıraktılar. Bu hikayede katil olmaya en yakın Louis Besumer gibi duruyor ama daha iyisi var. Geriye kurbanların dışında bulunan bir isim kalıyor. Joseph Mumfre.
Fırıncı mı?
Bu isim baltalı katilin en son saldırısıyla bağlantılı. Esther ve Mike Pepitone saldırısı. Mike Pepitone 18 kere kafasını yediği darbelerden ölüyor. Esther ise bekar kalıyor. Bu trajediyi kaldıramadıktan sonra ve New Orleans artık onu boğmaya başladıktan sonra Los Angeles'a taşınıyor. Burada Angelo Albano adında bir adama aşık oluyor ve onunla evleniyor. Ama ikinci kocası ilk kocasının öldürülmesinin ikinci yıl dönümünde ortadan kayboluyor. Ve bir daha kimse onu bulamıyor. Ardından Esther'ın aklına bir isim geliyor. Joseph Mumfre.
Bu adam Angelo'nun eski iş ortaklarından biri ama araları açılıyor. Bu yüzden de aralarının açıldığı bir iş arkadaşı onu öldürmek isteyebileceğinden aklına bu geliyor. Aralık 1920 yılında Manfredi Esther'ın evine geliyor. Ondan 500 dolar istiyor ve tehdit ediyor. Diyor ki kocanı öldürdüğüm gibi seni de öldürürüm.
Aleykümselam.
Ama işler bu şekilde yürümüyor. Esther altı patlarını çıkarıp Manfred'i vuruyor ve Manfredi orada can veriyor. Peki tam olarak bu Manfredi kim? Kendisi sürekli olarak hapishaneye girip hapishaneden çıkan bir suçlu. Bir mafyaya çalışıyor ve mafyanın pis işlerini yapıyor. Ve hapishaneden çıktığı tüm zamanlar baltacının öldürdüğü zamanlarla eşleşiyor.
Hayda.
Kendisi baltacı olarak yakalanmasa da başka suçlardan ele veriliyor. Özellikle de saldırılan 12 kişinin 12'si de İtalyan. Yani mafyanın çalıştığı mafya, İtalyanları hedef alan bir mafya. Tamamen rastgele gözüken bu cinayetlerse aslında bir mafyanın işi. Özellikle de Mike'ın 18 kere baltayla kafasına darbe yediği gece iki tane kişi görülüyordu. Yani baltalı tek kişi olamaz. Yani mafya birden fazla kişiyi geceleri öldürebilmesi için yolluyor. Polisler de tüm olayı bu şekilde açıklasa da yetersiz kanıttan dolayı dava düşüyor.
Mafya raconu demek ki.
Ve New Orleans baltacısının kim olduğunu asla bilmiyorlar.
Aleykümselam. Demek ki mafya raconu. Vallahi yine bulunamamış ama mafya raconu gibi bir şey. Hamza Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Aleyna 5 TL göndermiş. Mert'cim iyi yayınlar. Keyfin nasıl? Halini hatırını sorayım. Teşekkürler Aleyna'cığım. Sen nasılsın? Esra 3. ayın yenilemiş. Hoş geldin Esra'cığım. Solo Burak abone olmuş. Hoş geldin. RPO 8. ayı hoş geldin kardeşim. Furkan eyvallah. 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 Gerçek değil bu. Yo gerçekmiş. O ne?